Can pazarı yaşandı. Boğulma tehlikesi geçiren genci vatandaşlar kurtarmak için seferber oldu ancak bilen de bilmeyen de müdahale edince kurtarma rezaleti yaşandı.
Öyle yapmayın ya. Şimdi ilk yardım ne olduğunu bilmiyoruz. Abla sallama.
Doğru, yanlış. Kim ne biliyorsa onu yaptı. Kalp masajı uygulayan da oldu, sırt üstü sallayan da. Bostancı sahilinde kurtarma rezaleti yaşandı. Suriyeli gencin ayağı teknelerin halatlarına takıldı. Dakikalarca denizde kaldı. Yardıma koşanlar sonunda onu dışarıya çıkardı.
Ambulans nerede? Aradım aradım, çok acı aradım.
Kalbine basın. Çevirin, çevirin. Ters çevirin de kalp masajı yapın.
Hemen ambulans çağrıldı ama ambulans gecikti. İlk yardım çevredekilerden geldi.
Evet, geçen bir tane kurtardım ben.
Ağzından nefes de vermeyin.
Nefes bir hava alsın.
Aç lan şunu!
Açın şunu ya!
Kenara çıkın!
Suriyeli genci hayata döndürmek için zamana karşı bir yarış başladı.
Ya öleceği yoksa da ölecek bu çocuk burada ya. Yazık günah değil mi ya? Abi sırf ambulans yüzünden öleceği yoksa da ölecek bu çocuk burada.
Lanet olsun ya.
Kaç kere arayacağız biz bu ambulansı ya?
Peki yüzme bilme orada ne işi var?
Ya hayır, onun yerinde hepimiz olabiliriz.
Kalp masajı işe yaramadı. Bu kez çok farklı bir yol denendi. İlk yardım bilen de bilmeyen de gence müdahale etti.
Abla sallama. Sallama. Köşeye kalkmış. Kaldır şunu lan. Salla. Karnında, karnında, karnında.
Neyse ki sonunda sağlık ekipleri geldi ama sahildekiler çok tepkiliydi.
Onun burada olması lazım. Burada sağlık güvenliğinin bulunması lazım ya. Yarım saat oldu.
Genç hastaneye kaldırıldı. Durumuysa kritik.
İki.